O anı hayal et. Daha 16 yaşında bir gençsin, adın Emre. Çocukluğundan beri hep televizyondan izlediğin o büyük maçı ilk kez stadyumda göreceksin. Tribünlere adımını atar atmaz kulakların çınlamaya başlıyor. Sarı lacivert ve sarı kırmızı renkler bir deniz gibi dalgalanıyor. İnsanların yüzünde heyecan, gözlerinde tutku var. Çığlıklar, tezahüratlar, marşlar. Sanki bütün şehir bu stadyumun içinde toplanmış gibi, Emre kalbinin hızla çarptığını hissediyor. Çünkü bu sıradan bir maç değil. Bu, Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki derbi. Kazanan sadece 3 puan almıyor, gurur, onur ve yıllarca anlatılacak bir hikaye kazanıyor. Her topa girildiğinde tribünler ayağa kalkıyor, her faulde yürekler ağızlara geliyor. Sen de orada olsan, hangisini seçerdin? Kalbin Fenerbahçe için mi atar, yoksa Galatasaray için mi? İşte derbiler bu yüzden farklıdır. Bu sadece futbol değil, bu, nesilden nesile aktarılan bir tutkunun ateşi. Ve bu ateşin içine girdiğinde, hayatın boyunca unutamayacağın bir deneyime dönüşür, ama işin bir de farklı bir yüzü var. Çünkü bu derbiler, gençler için sadece eğlenceli bir deneyim değil, bazen büyük bir baskı da oluyor. Arkadaş grupları ikiye bölünüyor, sosyal medyada tartışmalar kızışıyor, aileler bile kendi içinde hangi tarafı tutacağına karar veremiyor. Bir yanda büyük bir heyecan, diğer yanda ise anlaşmazlıklar. Özellikle genç yaşta bu atmosfer, insanı hem motive ediyor, hem de fazlasıyla yorabiliyor. Çoğu insan bunun sadece bir oyun olduğunu unutuyor. Kazanmak veya kaybetmek, futbolun doğasında var. Ama iş derbiyle gelince, herkes sanki kendi hayatının mücadelesini veriyormuş gibi hissediyor. İşte asıl problem burada başlıyor. Çünkü bu tutku, bazen dostlukları zedeliyor, bazen de gençlerin enerjisini yanlış yönde harcamasına sebep oluyor. Ama herkesin bilmediği çok daha derin bir neden var. Ve emin ol, son kısım seni gerçekten şaşırtacak. Peki, hiç düşündün mü? Neden bu derbiler insanın içine böylesine işliyor? Neden sıradan bir maç, bir anda milyonların kaderiymiş gibi hissettiriyor? Çoğu taraftar bunun sadece rekabetten kaynaklandığını sanıyor. Ama aslında çok daha derin bir sebep var. Çünkü Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki mücadele, sadece sahadaki 90 dakikayla sınırlı değil. Bu şehrin sokaklarında, kafelerde, okullarda, hatta evlerin içinde bile yaşanıyor. Her derbi öncesi insanlar günlerce konuşuyor, taktikler tartışılıyor, geçmişteki olaylar yeniden hatırlanıyor.
Ama işin en çarpıcı kısmı, bu derbinin toplumun ruhuna nasıl dokunduğu. Bazen bir umut, bazen bir öfke, bazen de bir gurur kaynağı oluyor. Ve şimdi seni daha da heyecanlandıracak bir şey söyleyeyim. Derbilerin ardındaki o gizli hikayeleri duyduğunda, bu karşılaşmalara bakış açın tamamen değişecek. Özellikle sondaki detay, işte o seni gerçekten şaşkına çevirecek. Her şeyin başlangıcına gidelim. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki ilk derbi 1909 yılında oynandı. Düşün, daha futbolun Türkiye'de yeni yeni tanınmaya başladığı bir dönem. O gün sahaya çıkan oyuncular, belki de tarihin en büyük rekabetlerinden birinin temellerini attıklarının farkında bile değildi. Ama o maçtan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. İstanbul'un iki yakasından çıkan bu iki kulüp, kısa sürede sadece birer futbol takımı olmaktan çok daha fazlasına dönüştü. Galatasaray, köklü bir eğitim kurumunun içinden doğmuştu. Fenerbahçe ise Anadolu yakasının halkını temsil eden bir kulüp olarak yükseliyordu. İşte bu farklı kimlikler, zamanla futbol sahasının çok ötesine taşan bir rekabeti büyüttü. Yıllar geçti, derbiler sadece puan mücadelesi değil, aynı zamanda bir gurur savaşına dönüştü. Tribünlerdeki coşku arttı, medyanın ilgisi büyüdü, her karşılaşma adeta bir final havasında oynanmaya başladı. Artık insanlar için derbi günü, takvimde kırmızıyla işaretlenen özel bir gün oldu ve işte bu tarih, bugünkü tutkuyu anlamanın anahtarıdır. Çünkü geçmişte yaşanan her anı, bugün tribünlerde yankılanan her tezahürata güç veriyor. Derbi tarihine damga vuran öyle anlar var ki, yıllar geçse bile unutulmuyor. Mesela 1996 yılında Kadıköy'de oynanan o efsanevi maç. Galatasaray son dakikalarda attığı golle sahadan galip ayrılmış, Graeme Souness ise eline sarı kırmızı bayrağı alıp Fenerbahçe'nin stadının ortasına dikmişti. O an sadece bir galibiyet değildi, derbinin sembolü haline gelen bir meydan okumaydı. Hala her anlatıldığında taraftarların tüylerini diken diken ediyor. Bir başka unutulmaz an ise 2005'teki karşılaşmada yaşandı. Fenerbahçe'nin yıldızı Ale de Souza, olağanüstü bir performans sergileyerek takımı sırtlamıştı. Tribünlerde binlerce insan onun oyununu izlerken hayran kalmış, derbinin büyüsüne bir kez daha tanıklık etmişti. Alex'in sahadaki sakinliği ve ustalığı, genç futbolcular için ilham kaynağı oldu ve tabii ki derbi tarihinin gergin anları da var. Kırmızı kartlar, tartışmalar, teknik direktörlerin sinirli açıklamaları. Her şey bu maçları daha da unutulmaz hale getiriyor. Çünkü derbi sadece futbol değil, bir dram, bir film, bir destan gibi yaşanıyor. İşte bu anlar, derbinin sadece bir spor karşılaşması olmadığını kanıtlıyor.
Her hikaye, her gol, her tartışma, taraftarların hafızasında bir iz bırakıyor. Ve genç nesil bu hikayeleri dinledikçe, o ateş daha da büyüyor. Derbilerin asıl büyüsü, insanların kalplerinde yarattığı etkide gizlidir. Düşünsene, aynı evin içinde bile farklı takımları tutan aile bireyleri var. Bir gün yemek masasında kahkahalar yükselirken, ertesi gün derbi yüzünden hararetli tartışmalar yaşanabiliyor. Çünkü bu maç, sıradan bir karşılaşma değil, gururun, kimliğin ve aidiyetin sahaya yansıdığı bir an. Tribünlere baktığında çocukların gözlerindeki ışıltıyı, yaşlı taraftarların yıllardır süren bağlılığını görebilirsin. O atmosfer öyle yoğundur ki, statta atılan her tezahürat kalbine dokunur. Maçı televizyondan izleyen biri bile, ekrandan taşan enerjiyi hisseder ama bazen bu yoğun duygular, insanın kontrolünü kaybetmesine de sebep olur. Küçücük bir hata, koca bir kitleyi üzebilir ya da tek bir gol, milyonları sevince boğabilir. İşte derbilerin en güçlü yanı budur. Bir şehrin kalbini aynı anda hızlandırabilmek. Şimdi sana küçük bir soru sormak istiyorum. Sen hangi tarafı tutuyorsun? Kalbin Fenerbahçe için mi çarpıyor, yoksa Galatasaray için mi? Yorumlara sadece Fener ya da Cimbom yaz, bakalım hangi taraf daha güçlü çıkacak. Bu arada derbi tutkusu sadece stadyumda değil, burada da yaşanıyor. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen, demek ki gerçekten futbola tutkuyla bağlısın. O zaman hemen beğen tuşuna bas, kanala abone ol ve zil simgesine dokun. Çünkü birazdan anlatacağım hikayeler seni daha da heyecanlandıracak. Derbiler sadece taraftarlar için değil, futbolcular için de hayatlarının en büyük sınavlarından biridir. Düşünsene, on binlerce kişinin önünde sahaya çıkıyorsun, milyonlarca insan televizyondan seni izliyor. O anda yapacağın en küçük hata bile yıllarca konuşulabiliyor. Ama işte gerçek profesyonellik tam da burada başlıyor. Mesela, Ale de Souza'yı hatırla. O, derbilerde hep sakinliğini koruyan bir liderdi. Ne kadar baskı olursa olsun, sahada soğukkanlı kalmayı başarırdı. Genç futbolcular için bu, çok önemli bir ders. Duygularına yenik düşmeden, oyuna odaklanmak. Bir başka örnek de Arda Turan. Galatasaray formasını giydiği yıllarda, derbilerde takımı için canla başla mücadele etti. Bazen sakatlıklarla, bazen de eleştirilerle uğraştı ama asla pes etmedi. Bu, gençlere verilen en güçlü mesajlardan biri, ne olursa olsun inancını kaybetmemek. Futbolculardan öğrenilecek en önemli şey, derbinin sadece sahada kazanılmadığıdır. Asıl galibiyet, sabırla, disiplinle ve cesaretle elde edilir. Ve işte bu dersler, sadece futbol için değil, hayat için de geçerlidir. Derbinin bir de perde arkası var ki, çoğu insan bunu görmez. Futbolcular sahada mücadele ederken, onların arkasında çok büyük bir baskı vardır.
Medya her hareketlerini takip eder, taraftarlar sürekli beklenti içindedir. Bazen oyuncular sadece rakiple değil, bu baskıyla da savaşmak zorunda kalır. Mesela bir futbolcu, derbiyle çıkmadan önce günlerce uyuyamayabilir. Çünkü biliyor ki sahada yapacağı tek bir hata, ertesi gün gazetelerin manşetinde olacak. Bu yüzden derbi, sadece fiziksel değil, psikolojik bir savaş alanıdır ve işin en çarpıcı kısmı, bu baskının genç futbolcular üzerinde çok daha yoğun hissedilmesidir. Onlar için bu maç, kariyerlerini parlatacak ya da gölgeleyecek bir fırsattır. İşte bu yüzden derbinin gizli yüzü, aslında en zorlu sınavdır. Şimdi sıra sende. Yorumlara büyük harflerle derbi yaz, bakalım bu videoyu gerçekten tutkuyla izleyenler kimler? Bu hikayeleri sadece senin bilmen yetmez, arkadaşların da öğrenmeli. O yüzden videoyu paylaş, özellikle de futbolu seven dostlarınla. Daha fazlasını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü önümüzdeki günlerde seni çok daha özel futbol hikayeleri bekliyor olacak. Senin desteğinle bu yolculuk daha da büyüyecek. Şimdi göster gücünü, bu topluluğun bir parçası olduğunu hissettir. Unutma, futbol sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi. Derbiler bazen bizi ayırıyor gibi görünse de aslında hepimizi aynı tutkuda buluşturuyor. Çünkü sahadaki mücadele ne kadar sert olursa olsun, günün sonunda hepimiz aynı sevdaya bağlıyız. Futbola, sen hangi takımı tutarsan tut, bu tutkuyu kalbinde taşıdığın sürece hiçbir zaman yalnız değilsin. Unutma, yaşın kaç olursa olsun hayallerinin peşinden koşabilirsin. Futbol sahasında olduğu gibi, hayat da mücadelelerle dolu. Yeter ki pes etme, inancını kaybetme, çünkü ne çok gençsin, ne de çok geç kaldın. Eğer tutkunun peşinden gidersen, hem sahada hem hayatta kazanırsın.